Evet, şimdi kaldığımız yerden hızlıca devam edelim. EBOB ve EKOK'un özelliklerini konuşuyorduk en son. Yine oradan devam edeceğiz. Şimdi ben ne demiştim daha önce? Birbirinin katı olan iki tane sayı düşünelim. Mesela ne demek istiyorum? 10 ve 20'yi konuşalım. Diyoruz ki eğer bir sayıdan diğeri onun katıysa, yani 20 burada kimin katı? Onun iki katı değil mi? O zaman şunu diyoruz biz. Küçük olan sayı EBOB'tur, büyük olan sayı EKOK'tur. Yani sen soruya baktın ve şöyle bir şey gördün. EBOB dedi sana 100 ve 200'ün EBOB'unu bul dedi. Bunu uzun uzun yapmıyorsun. Neden? Şimdi 200 100'ün iki katı olduğu için direkt şunu diyebilirsin sen. Hocam küçük olan sayı 100'dür. O zaman EBOB kime eşittir? 100'e eşittir diyebilirsin. Hiç uzatmaya gerek yok. Aynı şekilde bunu kim için de kullanabilirsin? EKOK için de kullanabilirsin. Yani sen EKOK, buraya ben 100 ve 200 yazarsam, yani 100 ve 200'ün EKOK'unu sana sorarsam eğer, yine aynı şekilde ne diyeceksin? Hocam 200 100'ün iki katı olduğu için bunların EKOK'ları da büyük olan sayıyı yani kim yapacaktır? 200 yapacaktır. Bunu unutmuyorsun. Şimdi bak burada da zaten hemen birkaç tane sorumuz var. 20 10'un kaç katı? 10'un 2 katı. Değil mi? Yani sayılar birbirinin katı. O zaman küçük olan sayı EBOB'tur. EBOB'larına 10 yazıyorum. Büyük olan sayı EKOK'tur. EKOK'larına kaç yazıyorum? 20 yazıyorum. Aynı şekilde alt tarafa geldim. 30 ve 60'ın EBOB ve EKOK'una bakıyorum. Küçük olan sayı 30. O zaman EBOB kaçtır? 30'dur. Büyük olan sayı 60. O zaman EKOK kaçtır? 60'tır diyebilirsin. Yani sayılardan bir diğerinin katıysa küçük olan EBOB, büyük olan EKOK'tur diye hemen bunları söyleyebiliriz. Bir tane daha yapalım. Bakın mesela şu E ve F'yi yapayım. X ve 4x. Bu x'in ve 4x'in ne olduğunu bilmiyoruz biz. Ama biz şunu biliyoruz. 4x ifadesi x'in kaç katı? 4 katı. 4x ifadesi x'in 4 katı. O zaman şunu diyebilirsin sen, sayılar birbirinin katıysa küçük olan sayı yani x burada EBOB'tur. Büyük olan sayı yani 4x burada EKOK'tur diyebilirsin. Hızlıca geçiyorum. A ve 7A da aynı mantıkta. Giresun'da yapalım hemen. Diyor ki bize 3x ve 9x sayılarını veriyor. Bakın şimdi 9x 3x'in kaç katı? 9x 3x'in 3 katı. O zaman sen şunu diyebilirsin. Sayılar birbirinin katı olduğu için küçük olan ifade yani EBOB burada 3x'tir. Büyük olan ifade EKOK'tur. Yani bu da kime eşittir? 9x'tir diyebilirsin. Şimdi gelelim üslü ifadelerde neler yapacağız? Ben bunu direkt soru üzerinden göstereceğim.
Şimdi bazen bize sayılar işte sol tarafta olduğu gibi 10 ve 20 şeklinde verilmek yerine şunu yapabiliyorlar. Üslü ifade şeklinde bize verebiliyorlar. Bakın biz burada da yine EBOB EKOK'u çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Nasıl bulacağız? Hemen göstereyim. Şimdi EBOB ne demekti? Adı üstünde ortak demekti değil mi? O zaman sen EBOB'da şunu yapıyorsun. Diyorsun ki üslü ifadelerde tabanları ortak olanlar kimler? Bak tabanları ortak olanlar kimler? Tabii ki de ikiler değil mi? Hatta şöyle göstereyim daha rahat olacaktır. EBOB'da şunu diyoruz. Tabanları ortak olan ifadeye bakacaksın. Bak şimdi A ve B'de tabanları ortak olan üslü ifadeler kimler? İkiler değil mi? İşte bunların kuvvetlerine bakacaksın. Şimdi önce şunu yazacaksın. Hocam ben geldim. Bunların tabanlarına baktım. Ortak olanlara 2 dedim. Başka yok dedim. O zaman yazmayacaksın. Bir tane de olsaydı yazacaktım ki Bursa'da var. Ona birazdan gelince göstereceğim. Diyorum ki ortak olan tabana karar verdikten sonra bu sefer ortak olan tabanın kuvvetlerine bakıyorsun. 4 ve kime bakıyorsun? 5'e. İşte bunlardan küçük olanını alacaksın. O zaman bunların EBOB'ları neye eşit olur dedik? 2 üzeri kaça eşit olur? 4'e eşit olur. Bu arada hemen şurada üslü ifadeyi söyleyeyim size. A üzeri B şeklindeki ifadeleri biz üslü ifade diyorduk. Burada B'nin adı kuvvet veya diğer adıyla üstü. A'nın adı ise tabandı. Bunları unutmayalım. Şimdi geldim EKOK nasıl yapılacak? Şimdi anladığınızı varsayarak şunları siliyorum. Bakın EKOK'ta da yine ortak olanı belirleyeceksiniz. Şimdi daha az önce belirlemiştim. Ortak olanlar kimlerdi taban olarak? İkilerdi. Bu sefer kuvvetinden küçük olanı değil büyük olanı alacaksın. 2 üssü ne diyorum? 5. Şimdi sen ortak olan tabanları çalıştıktan sonra, yani bunların büyüğünü belirledikten sonra geriye kalan ifadeleri de ne yapıyorsun? Yine yanına yazıyorsun. O zaman 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 4 çarpı 5 üzeri kaç diyorum? 2 diyorum. Yani kısacası özetle şu. EBOB'da tabanlara bakıyorsun. Tabanları ortak olanların ne yapacaksın? En küçük kuvvetini alacaksın. EKOK'ta da yine ortaklara bakacaksın. Ortağın en büyüğünü aldıktan sonra geriye kalanları da ne yapmak zorundasın? Almak zorundasın. Bunu unutmuyorsun. Bakın şimdi hangisini yapalım? Bence bir Ceyhan'ı yapalım. Şimdi önce Ceyhan'da ya da Bursa'yı yapayım. Önemli değil. Bakın Bursa'da önce EBOB'u bulurken ne demiştik? Ortak olanlara karar vereceğiz. Ortak olanlar kim burada? Hocam hem ikiler hem üçler ortak değil mi taban olarak? O zaman sen de bunları yaz bir zahmet. EBOB'a geliyorum. 2 ve 3'ü yazdım. Şimdi kuvvetine karar vereceğim. EBOB bulurken kuvveti küçük olanı alacağım. 2'lerde kuvveti küçük olan kim? 2. 3'lerde kuvveti küçük olan kim? Yine 2. O zaman 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri kaç diyorum? 2 diyorum. Benzer şeyi EKOK'ta yapacağız.
Yine ne yapacağız? Ortaklara karar vereceğiz. 2 ve 3'ler ortak. O zaman 2 çarpı 3'ü yazdım. Kuvvete karar veriyorum. Bu sefer kuvvetlerden de en büyüğünü alacağız. 2'lerde 6, 3'lerde 5. O zaman 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri kaç diyorum? 5 diyorum. Devam ediyorum. Aşağıya geldim. Ceyhan'dayım. EBOB için şunu yapıyorduk. Ortakları belirleyeceğiz. Bakın kuvvetlerin ortak olması beni ilgilendirmiyor. Ortaklara sadece tabanlara bakarak karar vereceksiniz. Ki burada sadece kimler ortak? 5'ler ortak. EBOB için en küçüğünü, EKOK için en büyüğünü alacağım. EBOB'u buluyorum hemen. 5 üzeri 2 diyorum. Çünkü en küçük olan 2. Başka da ortak yok. EKOK için ise 5 üzeri kuvveti en büyük olan 4'ü alıyorum ve şunu diyorum. Hocam böyle bitti mi? Hayır. EKOK'ta bir de ortak olmayanları da yazmak zorundasın. Sırası önemli değil çünkü çarpmanın değişme özelliği var. Geriye kalanlar kimler? 2 üzeri 5. Hatta onları kırmızıyla ben yuvarlak içine alayım. 2 üzeri 5 kaldı. Sonra 3 üzeri 3 kaldı. Çarpı 3 üzeri 3 diyorum. Ve son olarak çarpı 7 üzeri kaç diyorum? 2 diyorum. Aklınızda bulunsun. Şimdi D seçeneğini isterseniz siz kendiniz yapın. Daha sonra da benimle birlikte kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben Denizli yapacağım. Siz istiyorsanız kendiniz çözün, sonra kontrol edin. Çünkü önemli bir konu. Denizli'ye bakalım. EBOB'u buluyorum hemen. Ne yapacaktık? Tabanları ortak olanlara karar vereceğiz öncelikle. Hem EBOB hem EKOK için. Şimdi tabanları ortak olanlar kimler? Tabii ki 2 ve 5'ler. Bunları hem EBOB'a hem de EKOK'a yazıyorum. 2 çarpı 5'i yazdım. Şimdi kuvvetlerine karar vereceğim. EBOB için en küçüğünü, 2'lerde en küçük 3 var. 5'lerde en küçük kim var? 2. O zaman EBOB ne oldu? 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 oldu. EKOK'ta ise en büyüklerini alacaksın. Hemen şöyle yeşille yapalım. En büyükler kim burada? Hatta şöyle göstersem daha güzel olur. En büyük tabii ki 2'lerde 5, 5'lerde ise 7. Bunu da yazıyorum. 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 7 yazdım. Ve böyle bırakmıyorum ve diyorum ki geriye kalanları da almak zorundayım. Geriye kimler kaldı EKOK için? 3 üzeri 4 ve 7 üzeri 2 kaldı. Bunları da alıyorum. Hemen geldim buraya yazdım. 3 üzeri 4 çarpı 7 üzeri 2'yi de yazıyorum. Umarım anlaşılmıştır. Evet, devam edelim. Devam edelim. Bakalım şöyle ilginç bir sorumuz var. Bu arada Giresun seçeneğindeki şu 1 üzeri 1'in herhangi bir önemi yok diyoruz. Geçelim. Şimdi EBOB, EKOK problemlerinden birkaç tane yapalım. Birinci soru.
Ne diyormuş bir bakalım. Çevresi 240 cm olan tablolar ve çevresi 320 cm olan tablolardan aynı olanlar yan yana olacak şekilde aralarında 20'şer santimetre boşluk bırakılarak duvara aşağıdaki gibi asılıyor. Buna göre duvarın uzunluğu en az kaç santimetredir? Bu arada tablolar büyük ihtimal soruda vermemiş. Vermiş mi tekrar bakıyorum. Hayır, kare olması gerekiyor. Neden? Çünkü benim bu uzunluk için karenin nesine ihtiyacım var? Karenin bir tane kenarına ihtiyacım var. Peki şöyle kırmızıyla yapalım daha net gözüksün. Büyük olanın çevresi ne kadardı? 320. Bunun çevresi 320. Bakın sorularda her zaman verilenleri bir yerine yazın. Küçük olanın çevresi ise 240'tı. Ve aradaki boşluklarda her ikisinde aynı mı? Evet, her ikisinde de aynı ve kaç santimetre? 20 santimetre. Şimdi çevreyi verdiği zaman bir kenar uzunluğunu nasıl buluyoruz? Tabii ki 4'e bölüyoruz. Ben onu kafadan yapacağım. Uğraşmayalım. 320'yi 4'e bölersem burası kaç yapıyor? 80. 240'ı 4'e bölersem burası kaç yapıyor? 60. Şimdi sen bu kareleri şöyle hayal ettiğin zaman, yan yana eklediğin zaman ne oluyor? Bu 20 ile 80'in toplamı kadar hep uzunluklar gelecek mi? Yani 80 20 daha ne yapıyor? 100 yapıyor. Aslında burası işte boşluğu şöyle eklersek 100 santimetre. Bir sonraki kare de yine aynı şekilde boşluğuyla birlikte kaç santimetre olacak? 100 santimetre olacak. Yani 100, 100, 100 ne yapacak? Gidecek. O zaman ben şunu diyebilirim. Şu mavi için şu uzunluk var ya, 100'ün nesi olmak zorunda? Bir katı olmak zorunda. Burası nesi olmak zorunda? 100'ün katı olmak zorunda. Anlaşıldı mı? Şimdi yalnız 100'ün katı diyeceğiz ama sonrasında devamında söylerim onu. Alt tarafa geldim. Yine onun için de hesabını yapalım. 60'tan 20'yi toplayayım ne yapar? 80 yapar değil mi? Şimdi gelelim buraya da hemen söyleyelim. Hani bir kare bir boşluk. Bir kare bir boşluk. Kare 60. Boşluk 20. O zaman burası da kaçar kaçar gidiyor? 80 80 gidiyor diyebilirsin. O zaman sen şunu söyleyeceksin. Hocam bu iki duvar arasındaki mesafe de yine ne olmak zorunda? 80'in katı olmak zorunda değil mi? Bak hem 100'ün katı hem 80'in katı geldi. O zaman 100 ve 80'in nesi olmak zorunda? Bir ortak katı olmak zorunda demek zorundasın. Ne diyeceğiz? O zaman bu duvar ne olmak zorunda? 80 ve 100 santimetrenin bir nesi olmak zorunda? Ortak katı olmak zorunda. Şimdi en az dediği için de ortak katların nesine bakacağız? En küçüğüne bakacağız. Şimdi ortak katların en küçüğüne bakarken ne yapacağız? Hemen geliyorum buraya. Ekok diyorum. 80 ve 100 yazdım. 80 ve 100'ün ekokunu arıyorum. Buraya 80'i yazdım. Buraya da 100'ü yazdım. Şöyle bir ekok çizgimi çekeyim. Daha doğrusu algoritmamı çizeyim.
Şöyle gelelim başlayalım. Ekok için neydi? Asal yazmak zorunda değildik. Benim aklıma 20 geldi. 80'i 20'ye böldüm 4, 100'ü 20'ye böldüm 5. İşte 4'ü 2'ye böldüm 2, 5, 2'yi 2'ye böldüm 1'e 5, 5 asal olduğu için 5'e böldüm 1'e 1. Bunların hepsini çarpalım. 20 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5. İşte burada biraz yavaş gidelim. 20 ile 2'yi çarptım 40. Bir daha 2 ile çarptım 80. 5 ile çarptım 400. Demek ki bu duvar en az kaç santimetre olmak zorundaymış? 400 ve 400'ün katları olmak zorundaymış. 400 santimetre dediği ifade kaç metredir? 4 metredir. Soruda benden metre mi istiyor, santimetre mi istiyor? Santimetre istiyormuş. O zaman cevabımız ne olacaktır? 400 santimetre olacaktır diyoruz. Bu arada bu sorudaki sağlıksız bir noktayı söyleyeyim. Şu son durumdaki buranın gerçekten dolu mu olduğunu, boş mu olduğunu bilmiyorum. Ben burayı işte boşluğun 20 santimetreymiş gibi düşündüm. 20 santimetreymiş gibi düşündüm ve şuradaki boşluğu da iptal ettim. Buna göre sorunun kökünde açıklayıcı bir kısım yoktu. Siz de benim yaptığım gibi yapın. Hani burası direkt duvara dayanmış bir şekilde ve burada da en sonunda da 20 santimetrelik boşluk kaldığını düşünecek bir halde soruyu çözün. Şimdi aşağıdaki uzunlukları 240 cm ve 192 cm olan iki farklı duvara yapıştırılmış merdiven basamakları gösterilmiştir diyor. Merdivenlerin basamakları birbirine eş ve 30 santimetreden az olduğuna göre iki duvar için en az kaç basamak kullanılmıştır? Şimdi aşağıda diyor uzunlukları, şu soruyu bir daha okursanız ne diyor? 240 ve 192 santimetre olan iki farklı duvar yapılmıştır. Bakın şimdi şu duvarın uzunluğu ne kadar? 240. Burası ne kadar? 192. Bu basamaklar birbirine eş ya. Bak sallıyorum. Mesela burası kaç olsun? Şu düzgün bir sayı söyleyeyim. Mesela 50 olsun. Buraya ben 50 santimetre diyeceğim ya, basamak sayısını nasıl bulacaksın sen? 240'ı neye böleceksin? 50'ye. 240 50'ye tam bölünüyor mu? Hayır. Merdiven sayısı tam sayı olmalı değil mi? 4,5 diye bir merdiven yok. O zaman biz burada neyi anlıyoruz? Biz burada şunu anlıyoruz. Bu merdivenlerin uzunluğu, bu merdivenin uzunluğu yani burası 240'ın nesi olmak zorunda? 240'ın böleni olmak zorunda. Aynı şekilde merdiven aynı değil mi? Şurası, buradaki basamak da yine aynı. Burası da ne olmak zorunda? 192'nin bir böleni olmak zorunda. Yani bu merdiven hem 192'yi hem 240'ı bölecekse 192 ve 240'ın nesi olmak zorunda? Bir ortak böleni olmak zorunda. Ki en az aradığımız için bu basamakların uzunluğu en büyük uzunlukta olması lazım değil mi? Ne kadar uzun olursa, ne kadar çok yer kaplarsa merdiven sayısı o kadar az olur. Yani biz aslında neyi arıyoruz? 240 ve 192'nin ortak bölenlerinin en büyüğünü yani EBOB'unu arıyoruz. Bu bulacağımız EBOB da nedir biliyor musunuz? Bu bulacağımız EBOB da şu merdiven basamaklarının bir tanesinin nesi olacaktır? Uzunluğu olacaktır. Onu da bulalım hemen. 240 ve 192'nin EBOB'unu bulacağım.
Buraya 192, buraya 240 yazdım. Şöyle asal çarpanlar algoritmamı çiziyorum. Ve ne ile başlayalım? İsterseniz 2 ile başlayalım. İsterseniz de aklınıza herhangi bir sayı geliyorsa 10 ile de başlayabilirsiniz. Hemen 2'ye bölelim. 9 kere 2 18. 18'i 2'ye böldüm. Pardon, bir dakika. Bir saniye, bir şey kontrol etmem lazım. Evet, tamam. Baştan alalım. 192'yi 2'ye böleceğiz. 9 kere 2 18. 1 kaldı. 12 96 olacaktır. İşte 240'ı 2'ye böldüm. 120. Bu arada EBOB aradığım için ne yapacağım? İşaret atacağım. Unutmuyorsunuz. Tekrar 2'ye böldüm. 48'e 60 oldu. İkisini aynı anda böldüm. Tekrar 2'ye böldüm. 24'e 30 oldu. İkisini aynı anda böldüm. Tekrar 2'ye böldüm. 12'ye 15 oldu. İkisini ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Daha sonra ortak bölen bir şey, yani 2 ikisini de bölmüyor. Aslında devam edebilirsiniz ama ben burada 3'e geçeyim. Ya da 2 ile devam edeyim. 2'ye böldüm. 6'ya 15. İkisini bölmedi. Tekrar 2'ye bölüyorum. 3'e 15. İkisini bölmedi. 3'e bölüyorum. 1'e 5. Her ikisini de böldü. İşaretledim. Tekrar burada 5'e bölmek zorundayım. Çünkü 5 asal bir sayı. 1'e 1 diyorum. İşte bu işaretlediklerimin çarpımı bana neyi verecekti? EBOB'u verecekti. Hatırlatıyorum. Şimdi çarpalım o zaman. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 4 tane 2'miz var değil mi? 1, 2, 3, 4. Evet, bir tane de 3'ümüz var. Çarparsak ne yapacak? 2 çarpı 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 çarpı 3 kaç olacaktır? 48 olacaktır. Demek ki merdivenlerin bir tanesinin uzunluğu ne çıktı? Bu 48 neydi? Merdivenin uzunluğu çıktı. Şimdi soruyu okuyalım. Ne diyor? Merdivenlerin basamakları birbirine eş ve 30 santimetreden az olduğuna göre iki duvar için en az kaç basamak kullanılmıştır? Burada bir problem var. Hocam 30 santimetreden az diyor ama siz bize 48 buldunuz. Nasıl yapacağız biz bunu? Bakın bu merdiven sayısı illa 48 olmak zorunda değil. Bu 48 neydi? Merdivenin alabileceği en büyük değerdi. Bu merdiven 48'in bölenleri de olabilir. Peki 48'in bölenleri kimlerdir? Hatta neyse tek tek yazalım. İşte 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 5'lik bir şey yok değil mi? 6 çarpı 8 bu kadar. Ve bana diyor ki 30'dan az. Peki burada 30'dan az sizce en büyük kim var? Tabii ki de kim olacaktır? 24. O zaman ben merdiveni 48 değil de ne almak zorundaymışım? 24 almak zorundaymışım. Peki toplam kullanılan basamak sayısını nasıl bulacaksın? Birinci basamağımız, daha doğrusu birinci duvarımız kaç santimetreydi? 240'tı. O zaman sen 240'ı neye bölmek zorundasın? Bir tane merdivenin uzunluğuna, daha doğrusu basamağın uzunluğuna, yani 24'e böleceksin. Artı ikinci duvar için de aynı şeyi yapacağız. 192'yi kime böleceğiz? 24'e böleceğiz.
Şimdi 240'ı 24'e bölerseniz 10 yapıyor. 144, 192'yi de 24'e bölerseniz de kaç yapıyor? Sanırım 8 yapıyor. Evet. 10 ve 8'i toplarsanız da ne yapacaktır? 18 yapacaktır sorumuzun cevabı diyeceğiz. Gerçekten güzel bir soruymuş. 48 olsaydı kaç olurdu? 48 olsaydı 2, 96, 4, 5 tane orada kullanacaktın. 4 tane 9 olacaktı. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi bir tane daha yapalım. Dersimizi bitirelim. <clears throat> Bir sonraki derste Milli Eğitim'in bize sorduğu soruları, çıkmış soruları çözeceğiz. EBOB ve EKOK'la ilgili. Eş uzunluktaki kırmızı ve mavi teller bükülerek hiç artmadan aşağıdaki gibi eşkenar üçgenler ve çemberler yapılmak isteniyor. Oluşturulan eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 12 santim ve çemberin yarıçapı ise 5 santimetre olduğuna göre tellerin uzunlukları 300 santimetreden fazla en az kaçtır diyor. Bakın güzel bir soru. Verilenleri bir yazalım. Bu eşkenar üçgenin bir kenarını bana kaç olarak vermiş? Siyahla çözeceğim. 12 olarak vermiş. Çemberin yarıçapını ise bana kaç olarak vermiş? Tekrar bakıyorum. 5 olarak vermiş ve pi'nin de 3 olduğunu söylüyor. Bakın siz bu üçgenleri nasıl kullanacaksınız ya da tellerden nasıl teller kullanarak üçgeni nasıl oluşturacaksınız? Tabii ki üçgenin çevresi kadar tel kullanarak, değil mi? Sonuçta ben bu üçgeni oluşturmak için 1, 2 ve 3 tane ne kullanmak zorundayım? Tel. Tel kullanacağım ki tel parçası ortaya bir üçgen çıksın. Tanesi 12 ise bir üçgen için ihtiyacım olan şey, bir üçgen için ihtiyacım olan tel 12 çarpı 3'ten kaç olacaktır? 36 santimetrelik bir tele ihtiyaç duyacağım. Aynısını geliyorum çember için yapıyorum. Çemberin çevresi kadar. Daha doğrusu bu tarz sorularda sana hangi şekil veriliyorsa verilsin, onun çevresi kadar ip, tel, tahta artık her neyse bunları kullanmak zorundasın. Peki çemberde çevre nasıl bulunuyordu? Formülümüz neydi? 2 çarpı pi çarpı r'ydi. 2'yi yazdım. Pi'nin 3 olduğunu söylemiş. Yarıçap kaçtır? 5'tir. Bu da kaç yapacak? 30 santimetre yapacak. Şimdi gelin şunu düşünelim. Bu 36 ve 30'u nasıl kullanacağız? Bakın biz buraya üçgenleri yerleştirdiğimiz zaman şu şekilde yerleştirdiğimiz zaman değil mi? Yan yana gelecek. Her birinin için ne kadar kullanacağım? 36. O zaman burası mutlaka 36'nın bir nesi olmak zorunda? Katı olmak zorunda. Buraya da ben çemberleri böyle yerleştirdiğimi düşünürsem ve tanesi için 30 kullanıyorsam burası ne olacak? O zaman 30'un nesi gelecek? Katı gelecek. Bunlar hem aynı miktarda tel kullanıyormuş. Bir dakika, aynı miktar diyorum. Evet. 300'den fazla ve birbirine eşittir diyor. O zaman ne yapacağız biz?
Hem 30'un katını alacağız, hem de 36'nın bir katını alacağız. Yani ekoklarını alacağız. Yalnız 300'den de fazla olacak şekilde ayarlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hemen alt tarafta çözelim. Ekok diyorum. Ekok diyorum. 30 ve 36. 30'u yazdım. 36'yı yazdım. Ekok arıyorum. O yüzden 2 saat asarlarla uğraşmayalım. Mesela bunlar 6'ya bölünür. 6'ya böldüm 5'e 6. Tekrar 6'ya böldüm 5'e 1. 5'e böldüm 1. İşte ekok bunların çarpımı olacaktır. Bu da ne yapıyor? 6 kere 6. Neyse uzun uzun yazalım. 5 yazdım. 6 kere 6 36. 36'yı 5 ile çarparsanız da 180 gelecektir. Bakın buradaki tel 180 de olabilir. Şunu nasıl yazdım ya? Bir dakika. Burası 180 de olabilir. 180'in katları da olabilir. Kim gibi? İşte 180. 180 çarpı 2 360. 180 çarpı 3 540. 180 çarpı 4 720 şeklinde ne yapacak? Sonsuza kadar gidecek. Bana diyor ki 300'den fazla en az kaçtır diyor. Tabii ki de 300'den fazla en az kaç olacaktır? 360 olacaktır. Dediğim gibi bir sonraki derste EBOB ve EKOK'la ilgili çıkmış soruları çözeceğim. Kendinize iyi bakın.